Evet. Mevzuya geri dönecek olursak, Halit'in bundan sonra eğitim hayatına Mısır El Ezher'de devam edecek.
Ne? Mısır mı?
Am bu sevda ne yaman nesnedir. Ateşinde ısıtmadan tütününde kor eder adamı.
Ne diyorsun Hüsnü Bey? Halit daha ufacık. Nasıl yapar öyle uzak memleketlerde? Yapamaz benim oğlum. Bensiz yapamaz.
Yapar benim aslan oğlum. İlim tahsil etmek için Mısır'a gider. İlmini tahsil eder. Aslanlar gibi de memleketine geri döner. Sultanım, bence sen oğlumsuz yapamam demiyorsun da Halit'ime mana buluyorsun.
Bu konuyu daha sonra etraflı konuşuruz Hüsnü Bey.
Yani aslında babam haklı anne. Gider orada güzel bir eğitim görür. Sonra burada ilahiyatta akademisyen olarak devam eder hayatına mesela. Hem Arapçasıyla hava atar millete. De işte tek bir derdimiz var. O da hasret çekmek.
Ben bir ekmek doğrayayım.